Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bin yıllardır anlatılamayan gerçek, bin yıllardır tarifinde aciz kalınan, bir kelebeğin kanadında, bir yağmurun damlasında giz. Üç harf, tek hece. Kimini Ferhat eder, dağları deldirir, kimini Mecnun eder, çöllere atar. Kimi vefa ile anlatır aşkı, kimi fedakarlıkla. Bazen deli bir cesaret oluverir, bazen kırılgan bir çiçek. Kimini sevdiği için yok eder, kimini sevdiğinde. Yaşamayanın bilemediği, bilenin anlatamadığı, üç harf, tek hece. Kahramanları göçer bu dünyadan, adları şehirlere ruh bırakır. Adı Ferhat'tır, Şirin'dir, bugüne isim koyar. Nakkaş Ferhat, sevdasını bugüne nakşeder ince bir edeple. Uğruna dağları deldiği sevdiğine dokunmaz bugün de. Yan yana mezarlarında biten çiçeklerin yaprakları bile değmez birbirine. Sevdiğine kıyamaz aşık. Dünyada kavuşamaz görünür ya, ötede kavuşmuştur aslına. Gönle düşmüşse aşk bir kere, yakar aşığı da, maşukunu da. Aşık sınır bilmez, ayrım gözetmez. Kerem gönüllü aşık, aslım dediği her an, defalarca yanar, kül olur. Bir fidandan büyüyen sevdaları, hasretle tüketir aşıkları. Alimin dilinde ilim, arifin dilinde hikmet, ozanın dilinde kara sevdadır aşk. Alimde söz olur, arifte hal.
Adı karadır ya, içinde binlerce renk taşır. Gün gelir, şair kıskanır bir Mecnun'u. Mende Mecnun'dan füzun, aşıklık istidadı var. Aşık-i sadık menem, Mecnun'un ancak adı var. Gün gelir, çöldeki Mecnun bir şair oluverir. Ya Rab, belayı aşk ile kıl aşina beni, bir dem belayı aşktan kılma cüda beni. An gelir, vezir olur aşık, an gelir, rezil. An gelir unutur tüm bildiklerini. Mecnun'u mecnun eden Leyla, tanınmaz oluverir. Sahnelerde aşk tanımı yapılır sevdalıların. Biri Romeo olur, diğeri Juliet. Sadece taklit etmektir bugündekilerin yaptığı ya. Taklidi bile hayran bırakır insanları. Aşk için can vermek bir efsaneyken bugüne, onlar ders verir izleyenlerine. Üç harf, tek hece, çözülemeyen o muamma. Ozanlar bilirler. Aşk yalnızca sevgiliye değildir. Sevgili kılınanadır aslında. Taşa, toprağa, masmavi gökyüzüne, benim sadık yarim kara topraktır diyeni ancak toprakta hakkı görenler anlar. Halk içinde hakla hemdem olan ozan, her baktığında haktan bir iz bulur. Vatanında, halkında, yarinde, yavuklusunda. Kul koşar, koşar da bilmez derdi aşktır. Arar, lakin bilmez, aramakla bulunmaz. Bulunmaz ya, bulanlar ancak arayanlardır. Bir pervanenin kanadında, bir sultanın ay yüzünde, güneş gibi, ay gibi.
Mimarların şahı iken sultanına bende olur aşık. Taşa dil verir, söz söyletir. Kimselere itiraf edemeden içinde yaşar sevdasını. Minarelerde, kubbelerde anlatır aşkını. Kendince armağanlar sunar maşukuna. Gül yüzünü görmüşse sevdiğinin, aslında kaybeder kendini. Lal olur dili, yollarda kaybolur benliği. Dokunmaya kıyamadan, sevdiğini ateşlerde yakmadan yanar aşık kor içinde. Aşk odur ki, dualar ettirir, öfkelerden kurtarır. Sevgilinin ayak izlerini aratır, semalarda mest eder. Adına aşk dediği muhabbetle yaratan vedud, geçici sevdalardan sonsuzluk deryasına atar sevdalıyı. Ve naz makamında Leyla'sını tanıyamaz olur Mecnun. Gayrı gözü görmez aşk ile, kulağı işitmez, ayağı yürümez, muamma bir gerçeğe dönüşüverir. İkinin ikincisi eder sevdalıyı, yanındayken özletir kendini. Ezanlarda onu haykırır aşık. Padişahın huzurunda varlığından geçer sevdalı. Pervane olmanın demi gelmiştir artık. Haykırır sevdalı aşk ile, Ya Rab, bela dediğimiz o günün hatrına, aşk belasından ayrı koma bizleri. Şeb-i aruzlarla vuslatlar gerçekleşir artık. Ve sır, üç harf, tek hece. O sır, inna lillahi ve inna ileyhi raciun kelamı kebirinde ayan eder kendini.